İkinci. Tüm hatlarıyla rakip yarı alanda Beyoğlu Yeni Çarşı. Tek toplarla geliyor Beyoğlu Yeni Çarşı. Tolunay döndü sağ kanada Batuhan'a. Batuhan ikinci yaptı ortasını. Uzak noktada Mutlu çevirdi. Şimdi şut ve gol! Top ağlarda gol geliyor. 22. dakika. Beyoğlu Yeni Çarşı golü buluyor 1-0. 22. dakikada 1-0 öne geçiyor Beyoğlu Yeni Çarşı. Golün sevincini böyle kutluyorlar. Sahasında 1-0 önde şimdi Beyoğlu Yeni Çarşı.
Beyoğlu Yeniçarşıspor'un golü 9 numara Enbiya Ayyıldız.
Enbiya'nın golüyle 1-0 öne geçti Beyoğlu Yeni Çarşı. Ceza alanında yine 5 oyuncu Beyoğlu Yeni Çarşı'da, orta geldi, kafa ve gol! İkinci gol! Erdoğan! Erdoğan atıyor. Beyoğlu Yeni Çarşı farkı 2'ye çıkarıyor. 28. dakika. 22 Enbiya, 28 Erdoğan, 6 dakikada 2 gol buluyor Beyoğlu Yeni Çarşı ve fark 2.
Beyoğlu Yeniçarşıspor'un ikinci golü 30 numara Erdoğan Kaya.
Bu golle biraz rahatladı Beyoğlu Yeni Çarşı. Kullanılacak Berkali topun gerisinde. Berkali yaptı ortasını, kafa, kaleci, ikinci pozisyon, topu ağlarda, evet. Top çizgiyi geçti, gol geliyor, üçüncü gol. Boran sağına uzandı, o topa müdahaleyi yaptı ama içeride aldı. 3-0. İşte bu kafa. Boran elinden kaçırdı topu Boran.
Osman. Yerde kaldı Osman. Karşı atak şansı Emirhan attı pası hemen. Geliyor Beyoğlu Yeni Çarşı. Şimdi Berkali bıraktı aradan, ceza alanı, gol pozisyonu, şut ve gol! Dördüncü gol! Emirhan Kayar. Oyuna girdi, birkaç dakika sonra attı Emirhan. Farkı dörde çıkarıyor Beyoğlu Yeni Çarşı. İşte izliyoruz. Burada yerde bir oyuncu vardı Beyoğlu Yeni Çarşı'da. Oyun devam etti. Ardından gelişen atak. Bu pas Emirhan'ın koşu yoluna ve Emirhan çaprazdan böyle bitiriyor. Pozisyonun başlangıcında da yine Emirhan var. Emirhan'dan Berkali'ye. Berkali'den bir kez daha Emirhan. Ve böyle bitiriyor Emirhan.